Şöyle bir arkadaşım var. Geçen gün bir kitap okudum. Çok güzeldi abi ya diyor. Mükemmeldi diyor. Aa diyorum, nasıldı, adı neydi? Yok ya, şaka yapıyorum. Ben, benim kitapla ne işim olur diyor. Arkadaş, neden böyle bir şaka yapıyorsun? Ben senin şaka yapıp yapmadığını, okuyup okumadığını nereden bileyim? Söylediğine inanıp söylediğine yönelik sorular soruyorum. Neyse arkadaşlar, ben okudum. Şaka değil, gerçek. Evet. İşte okuduğum kitap bu. Adı Atomik Alışkanlıklar. Ne öğretiyor derseniz, ne anlatıyor derseniz, yani tabii güzel şeyler anlatıyor. Ama benim hayatımdaki katkısı sistematik hayal kurmayı öğretti. İşte bu kadar. Şakacı arkadaşıma da tavsiyemdir.